Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu ve lekum fil ardı mustaqarrun ve meta'un ila hin. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Değerli kardeşlerim, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde yine beraberiz elhamdülillah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in yüz elli ikinci sayfası, A'raf suresinin yirmi üç ila otuzuncu ayetleri. Yüce Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin tövbe istiğfarını anlatıyor. Allah'a yalvarış ve yakarışını bizlere beyan ediyor. Allahu Teala Hazretleri Adem oğlunu uyarıyor. Babanız, atanız Adem'i şeytan kandırdığı gibi sizi de kandırmasın, dikkatli olun diye uyarıyor. Yine şeytanın kişiyi çıplaklığa sevk ettiğini, çıplaklığı istediğini, şeytanın kişiyi çıplak yapmak için elinden gelen her şeyi yaptığını ifade ediyor ve körü körüne babaları taklit etmenin doğru olmadığını Yüce Rabbimiz özellikle burada ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi gâlâ fiilidir. Gâle malumunuz fiili mazidir, dedi demektir ve müfrettir. Gâlâ diye uzattığımız zaman iki kişi dedi manasında oluyor. Burada Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz. Nasara yardım etti. Nasara dediğiniz zaman, uzattığınız zaman iki kişi yardım etti oluyor. Ketebe yazdı. Keteba iki kişi yazdı anlamında oluyor. Burada da gale dedi. Gala iki kişi dedi. Tesni oluyor. Galu cemi oluyor. Üç veya daha fazla kişi dedi anlamındadır. İkinci ifademiz ba'dukum li ba'din ifadesi. Burayı ifade olarak aldık. Şöyle diyelim. Ba'd bir kısım demektir. Küme izafe olmuş. Şöyle mana verelim. Ba'dukum sizin bazınız, li ba'din bazınıza. Bazınız bazınıza manasındadır. Ama Türkçe'ye daha uygun olan ifade birbirinize demektir. Bazınız bazınıza yani birbirinize demektir. Mesela el müminune vel müminatu bazıhum evliyâ'u ba'd. Mümin erkekler, mümin kadınlar bazısı bazısının velisidir, dostudur ifadesi var. Fakat oraya şu şekilde mana vermemiz daha hoş olur. Müminler birbirinin velisidir, dostudur manası verirsek güzel olur. Evet, bazıkum li bazın ifadesini gördüğümüz zaman birbirinizin demektir. Onu bilmiş olalım. Üçüncü kelimemiz libas kelimesidir. Libas elbise demektir. Şimdi elbise demektir diyoruz ama libasın cemisi de elbisedir. Elbisetündür yani. Libasun, libasani, elbisetün. Elbise demek libaslar yani elbiseler demek. İşte elbise ler dediğimiz zaman hani lerler olmuş gibi oluyor ama yapacak da bir şey yok. Türkçe'ye geçmiş bu. Evet, libas elbise demektir. Elbise kelimesi de Arapçada o libasın cemisidir, çoğuludur. Elbiseler demektir.
Evet, son kelimemizden bir önceki dördüncü kelimemiz fahişe kelimesidir. Fahişe kötülük demektir. Her türlü çirkin işi içine alır. Şirk içine girer, hayasızlık, edepsizlik, zina vesaire bütün pislikleri, kötülükleri içine alan davranış demektir fahişe ifadesi. Genelde Türkçemizde biz bunu kötü kadınlara kullanıyoruz. Evet, onlar da fahişelik vardır. Erkeklerde de fahişelik vardır. Ama içki içmekte, Allah'a ortak koşmakta veyahut da buradaki ifadeyle beraber Kabe'yi çıplak bir şekilde tavaf edenler de yine fahişe olmuş oluyor. Türkçemizde ağır bir ifade olsa da evet, bunun manası budur. Ve son kelimemiz el-kıst kelimesidir. Kıst, adalet demektir. Dersimize başlayalım. Bir önceki ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin şeytana uyduğunu, şeytanın yeminlerine kandığını ve o ağaçtan tattıklarını, neticede üzerlerinin, elbiselerinin soyulduğunu, yapraklarla kapatmaya çalıştıklarını ve Rabbimizin azarını elem enheküme an tilkume şecerati, bu ağaçtan sizi men etmemiş miydim? Ve ekul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin, bu şeytan sizin düşmanınızdır dememiş miydim diye Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı ve Havva validemizi uyarmıştı. Böyle bir sitemde bulunmuştu. Şimdi burada yeri gelmişken şu konuya bir temas edelim. Ondan sonra dersimize başlayalım. Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz bunlar bir yanlış yaptılar. Peki peygamberlerin biz masum olduğunu biliyoruz. Günahsız olduklarını biliyoruz. Bunlara ne diyeceğiz? Bunlara biz zelle diyoruz. Şunu da ifade edelim. Adem Aleyhisselam yeryüzüne gönderildikten sonra peygamber olduğu ifade ediliyor. Bu durumda zaten bir sıkıntı yok. Ama önceden peygamber olduğunu da düşünürsek bunlara biz zelle diyoruz. Zaten Taha suresinin yüz on beşinci ayeti kerimesine bakarsak şunu görüyoruz. Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah ve lekad ahidna ila Adem'e min qablu. Bundan önce biz Adem'e bazı emirler vermiştik. Yani bu ağaçtan yemeyin diye emretmiştik. Fenesiye velem necid lehu azma. Unuttu ve biz onda bir kasıt bulmadık Allah buyuruyor. Bakın nesiye nisyandan geliyor. Unuttu. Velem necid lehu azma. Onun bir azmini, kastını bilerek yaptığını da bulamadık. Böyle bir durumu göremedik Allah buyuruyor. Yani Adem Aleyhisselam unutma neticesinde bunu yapmıştır. Dolayısıyla bunlar zelle diye ifade edilir ki kişi unutarak yaptığından zaten mesul değildir. Peki burada şimdi Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz kendimize zulmettik diyecekler. Bu ne olacak? Bu onların yüksek makamıyla alakalıdır.
Mesela büyük bir adama, büyük bir dünya makamı olan bir adama karşı normal kişilerin yanlış yapması ayrı bir şeydir. Ama onun çok sevdiği kişilerin yanlış yapması ufak bir yanlış bile olsa çok büyük görülebilir. Bunlar büyük makam sahibi oldukları için ufak bir şeyi bile kendilerine yakıştıramadılar. Kim gibi? Yunus peygamber gibi. Yunus peygamber büyük bir hata işlemedi. Ne yaptı? Rabbimizden emir gelmeden çıktı gitti. İsyan da etmemişti mesela o, ama o da ne dedi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben zalimlerden oldum dedi. Bu meseleyi böyle anlamak lazımdır. Bu önemli ve mühim bir meseledir dedikten sonra dersimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kala, ikisi dediler, Adem ve Havva. Ne dediler? Rabbena, ey Rabbimiz, zalemna, biz zulmettik. Enfusena, kendimize zulmettik. Ve illem tağfir, eğer bağışlamazsan, lena, bizi, ve terham, acımazsan, na, bize acımazsan, lenekûnenne, kesinlikle biz oluruz. Kimlerden? Minel hasirine, zarar edenlerden oluruz dediler. Yaptıkları bu hatanın neticesinde Adem ve Havva Allah'a şöyle yalvardılar. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bizi acımazsan elbette biz zarara uğrayanlardan oluruz dediler. Allahu Teala Hazretleri bu duayı da beğendi. Fetelakka Ademu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. İlk derslerimizde hatırlarsanız Adem peygamber Rabbinden bazı kelimeler telakki etti, aldı ve onlarla tövbe etti de Allah tövbesini kabul etti. Dolayısıyla biz de hata ettiğimiz zaman herhangi bir kusurumuzda bu ifadeyi kullanalım. Ne kadar da güzel bir ifade. Hatayı kabullenme, suçu kabullenme, Allah'ım demek, Allah'ımızı kabullenme. Zalemna enfusena, kendimize zulmettik demek, yani suçu kendimizde bulmak. Ve illem tağfir lena, Allah'ın mağfiretini talep etmek, ona güvenmek ve terhamna, merhametini düşünmek ve neticemizin çok kötü olacağını, Allah'a muhtaç olduğumuzu ifade etmek. Ne kadar da güzel bir dua Adem Aleyhisselam'dan bize kalan bir miras. Rabbim hatalarımız neticesinde bu duayla gönülden Allah'a yalvarma şuurunu hepimize nasip eylesin. Kale, Allah Teala buyurdu. İhbidu, inin, bazukum bazınız, libazın bazınıza, aduvvün düşmansınız. Toparlayalım. Allah da buyurdu ki birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. Birbiriniz derken bazukum ifadesi var. Demek ki burada üç kişi var. Kim o? Adem Aleyhisselam, Havva validemiz, bir de İblis.
Veleküm sizin için vardır. Fil ardı yeryüzünde müstekarrun karar kılınacak, yaşanacak bir yer vardır. Ve meta'un ve faydalanma vardır o yeryüzünde ama ne zamana kadar? İlâhinin bir zamana kadar. Yani ecelinize kadar dünyada bazı şeylerden faydalanacaksınız. Peki eceliniz ne zaman? Allah biliyor. Onun için çok yatırım yapmayın. Sadece o belirli azıcık menfaatinizi elde edin. Ahiret dertlisi olmanın gayretinde olun buyuruyor Yüce Rabbimiz. Allah buyurdu ki birbirinizin düşmanı olarak o cennetten inin. Yeryüzünde sizin için belli bir yer, müstakar, karar kılınacak yer ve belli bir zamana kadar faydalanma vardır. Kale yine Rabbimiz buyurdu ki, Allah buyurdu ki, fiha o yeryüzünde tahyevne yaşayacaksınız ve fiha o yeryüzünde temutune öleceksiniz ve minha o yerden, o yerin toprağından tuhracune tekrar hesap vermek için Allah'ın huzuruna çıkartılacaksınız. Allah buyurdu ki o yeryüzünde yaşayacak, yeryüzünde ölecek ve oradan çıkartılıp hesap vereceksiniz. Evet, Allahu Teala Hazretleri o hesap gününe güzel hazırlıklı olmayı hepimize nasip eylesin. Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları, kad enzelna muhakkak indirdik, aleyküm üzerinize libasen elbise indirdik. Öyle elbise ki yuvari örtüyor neyi? Sevatikum kötü yerlerinizi yani avret yerlerinizi ve rişen bir de riş indirdik. Riş demek süslü elbiseler, yakışıklı kıyafetler veya süslendiğiniz bazı şeyler. Ama şunu da unutmayın. Ve libasut takva, takva elbisesi, zalike işte o takva elbisesi var ya, hayrun, hayırlıdır. En hayırlı olan takva elbisesidir. Zalike bu anlatılanlar min ayatillahi Allah'ın ayetlerindendir. Leallehum belki onlar yezzekkerûne vaazlanırlar, düşünürler, ibret alırlar. Allah'ın bu ayetlerini, bu ikramlarını, elbise gibi güzel bir nimeti ve diğer nimetleri hatırlarlar da Allah'a şükrederler. Ey Adem oğulları! Size avret yerinizi örtecek elbise ve süs elbiseleri, süsleneceğiniz bazı şeyler indirdik. Takva elbisesi var ya, o daha hayırlıdır. Bunlar Allah'ın ayetlerindendir. Allah size açıklıyor ki siz de vaazlanasınız.
Şimdi burada enzelna ifadesi var. Biz elbiseyi indirdik. Ne demektir? Farklı yorumlar yapmış müfessirlerimiz. Mesela demişler ki Adem Aleyhisselam cennetten elbiseyle beraber gelmiştir. Gökyüzüne inmiş. Bazıları da demişler ki bu sebep ilişkisidir. Allahu Teala Hazretleri yağmur yağdırır. Yağmurun neticesinde o elbiselerin yapılacağı pamuklar, efendim hayvanların yünleri, mesela yağmur yağar, otlar biter, hayvanlar ondan yer, onların tüyleri olur, onlar alınır veyahut da derileri alınıp kullanılır gibi, yani yağmurun yağarak sebebiyet verdiği elbiseler anlamı da çıkabilir. Bu yorum aslında daha güzeldir. Bir de ve rişen, riş ifadesi var. Riş demek kişinin süslendiği şeyler. Mesela süs olsun diye kaliteli elbise giymek mesela. Bu caiz midir değil midir? İsraf olmadığı sürece, bir de insanlara hava atma niyetiyle olmadığı sürece caizdir diyor İbn Abbas Hazretleri. Evet, buradaki ölçü budur. Elbisenin büyük bir nimet olduğu gerçekten anlatılıyor. Öyle ya, elbise olmasa. Şimdi burada verişen şöyle mana verenler de var mesela. Libasen, Allah size elbise indirdi. Yuvari sevatiküm verişen, ve size süs olacak elbiseler. Yani sanki bunun sıfatı gibi size süs olacak elbiseler. Bazı elbiseler avret yerlerinizi kapatırsınız ya zaruri yerleri kapatırsınız ama bazıları da yakışıklı olmak için böyle güzel elbiseler olur. İşte elbisenin hem avret yerini kapatma hem de süs verme gibi bir nimet olduğu da anlatılıyor. Öyle ya, bugün elbiseler e, olmasa insanlar gerçekten iğrenç olurlar. Böyle bakılmaz olurlar. Elbise gerçekten büyük nimettir ama burada Allahu Teala Hazretleri takva elbisesini de unutmayın siz diyor. Takvaya uygun elbiseleri ihmal etmeyin. Sadece süse önem vermeyin. Hayırlı olan takva elbisesidir. Yani İslam'a uygun olan kıyafetlerdir diye Allahu Teala uyarıyor. Hem kadınlar için hem de erkekler için. Bazı alimlerimiz bu takva elbisesini iman olarak, bazıları ahlak olarak yorumlamışlar. Bazıları dini mübini İslam'ı yaşamak, yani dini yaşama elbisesini giyin veyahut da güzel ahlak elbisesini giyin gibi anlamlarda vermişler ama takva elbisesi, yani Allah'ın istediği ölçülerde giyilen elbiselerin hayırlı olduğunu unutmamak lazım. Sadece süse önem vermemek lazım diye buradan anlamış oluyoruz. Bir de şurada beyit vardı, onu da sizinle paylaşayım. Hoşuma gitmişti, kestim burayı. İzel mer'u lem yelbes thiyaben minet takva. Kişi takva elbisesini giymediği sürece tukleb uryanen ve inkâne kâsiyen, giyinmiş olsa bile çıplak sayılır. Ve hayru libasil mer'i ta'atu rabbihi, kişinin elbiselerinin hayırlı olanı Rabbine itaatidir. Ve la hayra fî men kâne lillahi asiya. Allah'a isyan eden kişilerde hiçbir hayır yoktur diyor şair.
Evet, devam edelim. Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları. Allahu Teala Hazretleri bizi babamıza isnat ediyor. Peygamber çocuğu olduğumuzu söylüyor. Atamızın bir olduğunu bizlere hatırlatıyor ve şeytana karşı, babamızın düşmanı olan şeytana karşı da dirayetli olmamız için babamızı bizlere hatırlatıyor. Babanızın düşmanı olan şeytan sizin de düşmanınızdır, unutmayın diye Allahu Teala bize hatırlatma yapıyor. Buyuruyor ki, ey Adem'in çocukları, la yeftinenne, kesinlikle fitneye düşürmesin, aldatmasın, kandırmasın. Kimi küm sizi, kim eşşeytanu, şeytan sizi aldatmasın. Bunun için gayret sarf edin. Uğraşın, şeytanın avına düşmeyin. Kema ahrace, çıkarttığı gibi ebeveyküm, anne babanızı minel cenneti, cennetten. Ne olduğu halde çıkarıyor? Yenzi'u, soyar olduğu halde anhuma, onlardan libasehuma, elbiselerini. Niçin elbiselerini soyuyor? Li yuriye, göstermek için, hüma, onlara neyi? Sevatihima, avret yerlerini. Avret yerlerini kendilerine göstermek için elbiselerini çıkararak cennetten anne babanızı çıkarttığı gibi şeytan sizi kandırıp da sizi de cennete gitmekten engellemesin. Tedbirli olun, gayretli olun, uğraşın, şeytanın vesveselerine aldanmayın. Şeytanın sizi şerre sürüklemesine aldırış etmeyin. Unutmayın, şeytan size sağdan yanaşır, direkt harama götürmez. Harama götüren işleri size yaptırır. Yavaş yavaş kademe kademe sizi helake sürükler. Babanıza geldi, yemin ederek dedi ki bunu yerseniz hiçbir şey olmayacak. Burada ebedi kalacaksınız diye Allah adına yemin etti. Allah adına şeytan sizi aldatabilir. Ve la yegurrannekum billahil garur. Allah'la o aldatan sizi aldatmasın Allah buyuruyor. Tedbirli olun buyuruyor Allahu Teala Hazretleri. Ve hatta devamında da innehu, muhakkak o şeytan, yaraküm, sizi görür. Hüve, o şeytan, ve kabiluhu, onun zürriyeti, onun nesli sizi görür. Min haythu la teravnehum, sizin onları görmediğiniz bir mekandan. Yani siz onları göremezsiniz ama onlar sizi görürler. İnna, muhakkak ki biz cealna, kıldık, eşşeyatine, şeytanları evliyâe, dost kıldık. Kime? Lillezîne, o kimselere ki la yu'minûne, inanmıyorlar. Biz şeytanları inanmayanların dostu yaptık. Siz müminsiniz. Niçin şeytana dost oluyorsunuz? Şeytanın vesveselerine göre hareket ediyorsunuz diye Allahu Teala bizlere uyarmış oldu.
Ey Adem oğulları! Sakın ha şeytan sizi fitneye düşürmesin, kandırmasın, aldatmasın. Nitekim anne babanıza avret mahallerini birbirlerine göstermek için cennetten çıkartmıştı. O şeytan ve onun kabilesi, yani orduları, adamları, nesli, zürriyeti, siz onları görmediğiniz yerden sizi görürler. Yani onlar size yanaşırlar, sizi görüyorlar ama siz onları göremezsiniz ve farkına varmadan onların tuzağına düşersiniz. Onun için çok dikkatli olun. Biz şeytanları iman etmeyenlere dost kılmışızdır buyurdu Yüce Rabbimiz. Şimdi burada şeytanın en büyük hedeflerinden birisinin kişinin elbiselerini çıkarmak olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Bakın yenzi'u anhuma libasehuma liyuriyehuma sevatihima. Yani burada şeytan evvela kişinin elbiselerini çıkarıyor. Çünkü tesettür, erkekte de kadında da tesettür deyince sadece kadın anlaşılıyor ama hayayı ifade eder, edebi ifade eder. Bir kimse açıldığı zaman, bir kadın açıldığı zaman artık e, kafasını açtığı zaman, kolunu açtığı zaman, affedersiniz göbeğini açtığı zaman artık edep ve haya ondan gider. Edep haya gittiği zaman da artık hiçbir şey ona dur diyemez. İzâ lem testahi fasna mâ şi'te. Peygamberimiz buyuruyor ki eski peygamberlerin atasözü gibi kullandığı bir şeydir. Utanmıyorsan istediğini yap. Utanma, haya duygusu gittiği anda her şey gider. Onun için bu şeytanın bu vesvesesine aldanmamak lazım. Özellikle tesettür konusunda çok ciddi olmak lazım. Hanım kardeşlerimiz elbette yazın çok sıkıntı çekiyor olabilirler. Etraftaki baskılardan etkilenmiş olabilirler. Direnmeye devam etsinler. Allahu Teala Hazretleri onlara çok büyük mükafat verecek. Şeytan bakın gelip size demez ki mesela çarşaf giyen bir hanıma, ki çarşaf tesettürün en muazzam halidir. Yani şartları oluşan en güzel e, e, tesettür çarşaftır. Mesela der ki ya tamam sen geniş bir elbise de giyebilirsin, ferace de giyebilirsin. Şart değil ki. Bilin ki şeytan size kapı aralıyor ve bununla rıza göstermeyecek ve devam edecek. Onun için diremeye devam edin. Evvela siyah bol olur, sonra daralmaya başlar, rengi değişir, sonra kolları kısalmaya başlar, başörtünün şekli, şekli değişir. Allah korusun siz paçayı kaptırdığınız anda her şeyinizi kaybedersiniz. Allahu Teala o şeytana karşı dirayetli olmayı hepimize nasip eylesin. Ve izâ fealu, yaptıkları zaman o Mekke müşrikleri fahişeten bir fuhşiyet, bir yanlış yaptığı zaman, ki buradaki ifadenin e, çıplak olarak Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmeleriyle alakalı olduğu ifade ediliyor ama önemli değil. Onlar bir fuhşiyat yaptıkları zaman, bir yanlış yaptığı zaman, ki günümüzde de bunlar var, aynısını yaşıyoruz.
Kalu derler. Ne derler? Vecedna biz bulduk. Aleyha bunun üzerine abaena babalarımızı bulduk. Yani babalarımız da böyle yapardı. Biz eskiden beri böyle yaparız. Atalarımızın yolu üzere gideriz. Bizim ecdadımız, bizim sülale, bizim aile, bizim köy, bizim memleket böyle yapar derler. Hatta devamında da vallahu Allah emerana bize emretti biha bunu Allah emretti. Yani atalarımıza Allah emretmiş, biz de onların yolundan gidiyoruz, aynı yoldayız diyorlar. Kul Habibim söyle onlara de ki, bakın Allahu Teala kafirleri muhatap almıyor. Sen söyle Habibim diyor. İnnallâhe muhakkak ki Allah la ye'muru emretmez bil fahşai fuhşiyatı emretmez Allah. Etegulûne söylüyor musunuz? Alallahi Allah'a ma o şey ki la ta'lemûne bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz konularda Allah'a iftira mı ediyorsunuz? Onlar bir kötülük yaptıkları zaman derler ki biz babalarımızı bu halde bulduk ve bunu Allah emretti. De ki Allah fuhşiyatı mı emreder? Siz bilmediğiniz şeyleri Allah'a iftira ediyor musunuz? Bu cüreti nasıl gösteriyorsunuz? Allah buyuruyor. Şimdi burada iki gerekçe söylediler yaptıkları günaha karşı. Buradaki az önce dersin başında da ifade ettik. Fahişe ifadesi her türlü günahı içine alır. Kabe'yi çıplak tavaf etme. Neymiş? Ataları diyorlarmış ki biz bu elbiselerimizle günah işledik. Günah işlediğimiz elbiselerle tavaf olmaz. Ne olacak? Çırılçıplak. İlk başta böyle gizli gizli yapmaya başladılar. Sonra artık normalleşti. Artık kadın erkek çırılçıplak tavaf yapmaya başladılar. Dedik ya az önce ilk başta güzel başlar. Sanki güzel niyetle gibi başlar. Şeytan öyle kandırır. Ondan sonra da devam eder. Evet, birincisi dediler ki biz babalarımızı bu halde bulduk. Allahü Teala buna cevap vermedi. Bakın sadece Allah emretti kısmına cevap verdi. Çünkü babalarınız yanlış yoldalar, onlar din olamaz diye zaten aşikar olduğu için Allahü Teala buna cevap vermedi. Kul Habibim söyle de ki onlara emera emretti. Rabbi Rabbim emretti. Bil kıstı adil olmayı, her şeyinizde adil olmayı. Allah'a iftira etmeyin. Allah'a iftira adaletsizliktir. Her konuda adil olmayı emretti. Ve aqimu ikame edin, doğrultun, vucuhekum yüzlerinizi, yönünüzü inde kulli mescidin her secde anında, her secde vaktinde. Buradaki mescid secde vakti manasında, yani her namaz vaktinde, her namaz anında veyahut da her secde yerinde, yani mescitte. Zaten mescid secde edilen yer demektir. Her mescitte yüzünüzü, zatınızı yönlendirin, Allah'a yönlendirin. Ved'u dua edin, hü Allah'a dua edin. Ne olduğunuz halde? Muhlisine, halis kılıcılar olduğunuz halde lehu Allah'a eddine dini. Dini sadece ona ait kılarak ona ibadet edin. Yani sadece ona yönelin.
Kema bede'e, Allah yarattığı gibi, kimi küm sizi Allah yarattığı gibi teudûne, siz iade olunacaksınız, yani diriltileceksiniz. Çıplak ve yalın ayak bir şekilde yaratıldığınız gibi öylece Allah'ın huzuruna geleceksiniz. Makamınız, mevkiniz, rütbeniz, hiçbir şeyiniz olmayacak. Ona göre hazırlıklı olun diye Allahu Teala ifade buyuruyor. Habibim de ki benim Rabbim adaleti emretti. Her mescitte, her secde vaktinde, her namazda yüzünüzü, zatınızı Allah'a yönlendirin ve dini sadece ona ait kılarak Allah'a ibadet edin. Sizi yarattığı gibi tekrar iade edecektir. Ferikan, bir fırkayı, bir topluluğu heda, Allah hidayet etmiştir. Ve ferikan, bir topluluğu da saptırmıştır. Öyle topluluk ki hakka hak oldu aleyhim, onlar üzerine el-dalâletü, sapıklık. Sapıklık üzerlerine hak olan, yani bu sapıklığı hak eden, bütün gücünü, kuvvetini, yönünü, her şeyini sapıklığa yönlendiren bir fırkayı da Allah dalalete erdirmiştir. İnnehum, muhakkak ki onlar ittehazû edindiler eşşeyatîne, şeytanları evliyâe, veliler edindiler min dunillahi, Allah'tan başka ve yahsebûne, ve onlar zannediyorlar ennehum, kendileri mühtedûne, hidayette olduklarını zannediyorlar. Bir fırkayı, yani hidayeti seçen bir fırkayı Allah hidayete erdirmiş, sapıklık üzerlerine hak olan kişileri de Allah saptırmıştır. Arzusunu o yönde kullananları Allahu Teala o yola, o yöne çevirmiştir. Çünkü onlar Allah'ı bırakıp şeytanları veli edindiler ve kendilerinin hidayette olduğunu zannettiler. Tabi zan haktan hiçbir şey ifade etmez. Zanlarına tabi oldular. Dalalet yolunu tercih ettiler. Allah da onları oraya yönlendirdi. Allahu Teala Hazretleri hidayet yolunu tercih eden kişilerden eylesin bizleri. Tesettüre son derece riayet eden, edebi hayayı muhafaza eden birer fertler olabilmeyi hem bizlere hem de neslimize nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.